Biraz gazetelerin manşetlerine bakacağız. Sabah gazetesiyle başlıyoruz. Ege turizmine CHP takozu manşetiyle çıkmış bugün Sabah gazetesi. Bakan Ersoy Ege'de 3 ay olan turizmi 12 aya yayacak dev projeyi CHP'nin sabote ettiğini açıkladı. Siyasi engellemeler olmasaydı bölgeyi uçuracak proje 2025'te hayata geçecekti diyor Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy. Kültür Yolu festivallerinden cemevlerine sağlanan desteğe kadar bazı mesajlar verdi. İzmir ve çevresinde turizm sezonu okullar kapanınca başlıyor. Ağustos'un son haftası bitiyor. Ege Turizm Merkezi projesini getirdim. Lütfen siyasileştirmeyin dedim. O zaman İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı resmen sabote etti. Destek olsalardı o proje şimdi hayata geçmişti diyor. Kültür Yolu festivallerinin siyaset üstü yaklaşıyoruz. Kısıtlama yok. Festivalleri şehrin ölü döneminde yapıyoruz. Esnaf memnun. 9 günde 2-3 aylık ciro yapıyorlar. Turizm Geliştirme Ajansı'nı kurduk. 200 ülkede tanıtıma başladık. Turizm sezonunun 12 aya ve 81 vilayete yayıyoruz açıklamasını yapıyor. Alevi, Bektaşi Cemevi ve Kültür Başkanlığı üzerinden talep edenlere yardım sağlıyoruz. 800'e yakın cemevi faydalanıyor bu süreçten diyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un açıklamaları işte bu şekilde. Milliyet Gazetesi'ne geçelim. Milliyet Gazetesi'nde teröre karşı kış baskısı haberi var. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütü PKK üzerinde bahar ve yaz aylarında uyguladığı öngörülemez, alışılmadık ve süratli ve sürekli taktik operasyonlara dayalı bir yeni harekat konseptini kış aylarında da etkin bir biçimde sürdürmek için hazırlık yapıyor. Irak'ta yasaklı örgüt ilan edilmesi nedeniyle barınması giderek güçleşen terör örgütünün dağlık bölgelerde kış üstlenmesine geçmesini engellemek için de tedbir alınıyor açıklaması var bu ilgili haberde. Ama bugün bizim manşetimizi de oluşturan suç kimde sorusunu sorduğumuz konu, yani Narin cinayeti, onunla ilgili manşeti asıl bugün Milliyet Gazetesi'nin. Narin cinayetinde deliller böyle saklandı deniliyor. Diyarbakır'da Narin Güran soruşturmasında küçük kızı arama çalışmaları yapılırken aile üyelerinin sistematik şekilde delilleri karartması soruşturma tutanaklarına girdi. Narin'i arama çalışmalarının başladığı 21 Ağustos'ta köyde yaklaşık 6 saatlik elektrik kesintisi yaşandı. Kesintiler ilk bir hafta sık sık devam etti. Elektrikleri tutuklu amca Salim Güran'ın çalışmaları engellemek için kestiği iddia ediliyor. Narin'e ait olduğu iddia edilen tek terlik 22 Ağustos'ta bulundu. Gözaltındaki Muhammed Kaya arama çalışmalarında yolda terliğin tekini gördüğünü, köye dönünce jandarmaya haber vermeyi unuttuğunu söylüyor. Narin'in bulunduğu çuvaldan kendi terlikleri çıktı bu arada. Cinayetin üst aklı olduğu iddia edilen ARG tarlasında 23 Ağustos'ta yangın çıkıyor. Burada Narin'in cansız bedeninin sarıldığı battaniyenin veya başka bir delilin yakılma ihtimali üzerinde duruluyor. Abi Enes Güran kolundaki ısırık nedeniyle 29 Ağustos'ta gözaltına alınmıştı. İzlerin Narin'e ait olmadığı belirlendi. Abinin o gün DNA örneklerinin silinmesi için 3 kez duş aldığı öne sürüldü. Narin en son 21 Ağustos'ta 15.15'te görüldü. Aile yer ve saat için farklı konuşunca aramalar buna göre yapıldı. Bölgede üstün kamerasına 15.40 ve 16.30 arasında cesedin konulduğu arabanın dere kenarındaki hali yansıyınca işte işin rengi o zaman değişiyor. Aile yakını Birsel Güran olay günü Narin'in saat 14'te evlerine gelip kuzenlerini sorduğunu söylüyor. Daha sonra amca Salim Güran'ın Narin'i 17.40'da gördüğünü söyleyip yoksa başın yanar cümlesini kurduğunu ifade ediyor. Amca Fuat Güran'ın telefonla konuşuyormuş gibi yapıp jandarmayı dinlediği ortaya çıkıyor. İki defa tutanak tutuldu. Aramalarda çok sayıda yalan ifade verildi. Akrabalar 50'den fazla sahte ihbar yaptı deniliyor. Bu son derece önemli. İşte ekiplerin çalışmasını, arama çalışmalarını engellemek için 50'den fazla sahte ihbar yapılıyor. İşte cenaze şurada ya da çocuk burada, burada görüldü, burada delil buldum gibisinden pek çok durum akıl alacak gibi değil. Bakalım suçlu kim sorusuna nasıl bir yanıt verilecek? Hala kim öldürdü, neden öldürdü, nasıl öldürdü sorularının yanıtı yok. 8 yaşındaki bir çocuğu koruyamadık ne yazık ki. Türkiye Milliyet Gazetesi'nden sonra Hürriyet'e bakacağız. Yangın bile çıkarmışlar başlığı var. Yalan ihbara iki gözaltı deniliyor. Birsend'den sonra kardeşi Melike Güran da amcası Salim Güran'ın yanlış ifade vermesi için kendisine telkinde bulunduğunu itiraf etti. Bir kuzen daha onu suçladı deniliyor. Narin'in kuzeni Melike Güran da ablası Birsen Güran gibi amcasını suçladı. Narin'in en son gördüğü saat konusunda yalan söylediğini itiraf etti. Daha önce Narin'i en son saat 17.40'da gördüm diyen Melike Güran, en son saat 14'te görmüştüm. Amcam Salim Güran istediği için 17.40 dedim diye ifade verdi. İşte bu şekilde ifade kullanılıyor. Narin'in cesedi aranırken köyde garip olaylar yaşanmaya başladı. Cesedin bulunduğu dere kenarında yangınlar çıkıyor. Elektrikler kesiliyordu. Yangınların delilleri yok etmek, aramaları yanlış yönlendirmek için çıkarıldığı öne sürülüyor şimdi. Telekulak amcaya suçüstü diye bir başlık var. Narin'in soruşturma dosyasında jandarmanın hazırladığı ilginç bir tutanak da girdi. Bu tutanağa göre Narin'in amcalarından Fuat Güran arama yapan jandarmaya gizlice yaklaşıp konuştuklarını dinlemeye çalıştı. Jandarma durumu tutanakla kayıt altına aldı. Yardımcı olmaya çalıştım diyen Fuat Güran suçluyu kayırma suçlamasıyla şimdi tutuklandı deniliyor. Bakalım sonucu nasıl ortaya çıkacak? Jandarmanın tutanağı, battaniye mi yakıldı acaba? İşte oradaki yangın niçin çıktı? Tarladaki yangın da bu şekilde konuşuluyor.
İlerleyen günlerde artık aydınlığa kavuşmasını bekliyoruz bu konunun. O şapka düşsün kararı var. Kapadokya Paşabağlar'da boynu inceldiği için şapkası düşmek üzere olan peri bacasıyla ilgili çözüm yolu netleşti. Şapkanın doğal şekilde düşmesi yönünde karar alındı. Şimdi uzmanlar Azize Barbara Şapeli'ndeki çatlaklardan giren yağmur suyuna çare arıyor. Artık bununla ilgili bir çaba olduğu ifade ediliyor Hürriyet gazetesinde. Geçtik diğer gazete Yeni Şafak. Yeni Şafak gazetesinde sakın bu teklifle gelmeyin başlığı var. Ona bakacağız. Sakın bu teklifle gelmeyin başlığında ayrıntı şu şekilde. İsrail'in kamu baş denetçisi Şeref Malkoç'un İtalya'da Ombudsmanlar Konferansı'ndaki konuşmasını sansürlemeye kalkıştığı ortaya çıktı. Türk heyeti Malkoç'a söyleyin Gazze bölümünü çıkarsın diyen İsraillilere çok ağır bir cevap alırsınız karşılığını verdi. Malkoç konuşmasında 42 bin sivilin katledildiği Gazze'nin mezarlığa dönüştüğünü söyleyerek gerekli mesajı verdi. İsrail heyetin sansür teklifini önce İtalyanlara yaptığı öğreniliyor. İtalyanlar biz söyleyemeyiz deyince İsrailler bizzat Türk heyetle temas kuruyor. Yine olumsuz cevap alınca ısrar edip talebimizi Malkoç'a iletin dediler. Ancak çok ağır bir cevap alırsınız cevabını aldılar bu konuyla alakalı. Eğer bu bölümü konuşmamdan çıkarırsam insanlığımızı kaybederiz yorumunu yapıyor. Malkoç'un ifadesi de bu şekilde. Barış Ödülü ikinci mesaj olduğu başlığı var. Gazze'de Afrikalıları savaştırma planı diye bir alt başlık var. Gazze'de 11 aydır soykırım yapmasına rağmen Hamas'ı bitiremeyen İsrail verdiği kayıpların ardından çareyi yabancı savaşçılarda arıyor. Haaretz'in haberine göre iltica için başvuran Afrikalı sığınmacılara Gazze'de savaşma şartı getirildi. İsrail'de şu an çoğu genç erkek yaklaşık 30 bin Afrikalı sığınmacı bulunuyor. Haber işte bu şekilde Yeni Şafak gazetesinde. Şimdi 61 belediye SGK borcu için sıraya girdiği başlığı var. Uyarı gelmesinin ardından çoğu Cumhuriyet Halk Partili 61 belediye Sosyal Güvenlik Kurumu borçlarını ödemek için yapılandırma talebinde bulundu. Bunlardan 21'inin prim borcu 1 milyar liranın üzerinde. Konu gündeme geldiğinde 96 milyar lira olan toplam borç son 2 ayda 24 milyar lira artarak 120 milyar liraya çıktı deniliyor ilgili haberde. Geçtik diğer gazete Cumhuriyet'e. Cumhuriyet gazetesine bakacağız. Ne proje var ne de para başlığı var. Türkiye'nin ikinci, İstanbul'un en büyük yat limanı olan Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı için özelleştirme kararı resmi gazetede yayımlandı. Tekrarlanan ihalede 40 yıllık işletme hakkını alan iş insanı Vahit Karaaslan, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na 505 milyon doları taksit taksit ödeyeceğini söyledi. Projede alışveriş merkezi ve otel olup olmayacağı sorduğumuz Karaaslan, onayı biz de dün gece öğrendik. Onay gelmeden herhangi bir çalışma yapmadık yanıtını verdi. Karaaslan, Kadıköy Parkı'nı kapsayıp kapsamadığı da soruluyor. Özelleştirme alanı dışına çıkılmayacak ifadeleri kullanılıyor ilgili haberde. Şimdi vize Çilesi sürecek diye bir başlık var. Dışişleri Bakanlığı raporunda Avrupa ülkelerine serbest girişin adı dahi anılmadı deniliyor. Hemen her seçim dönemi Avrupa Birliği ülkelerine vizesiz giriş sözü veren iktidarın vaadi 2026 yılına kadar rafa kalktı. Dışişleri Bakanlığı raporunda Avrupa Birliği üyesi 27 ülke için vize serbestisine yer verilmedi. Rapordaki performans programı yurttaşların yakın gelecekte vize serbestisine erişemeyeceğini ortaya koydu deniliyor. Almanya'da işler iyice bu konuda artık zorlaşmış durumda. Mülteci artışına ve güvenlik kaygısına karşı sınır kontrollerini sıkılaştırmaya başladı. Avrupa Birliği vatandaşlarının Schengen bölgesinin öngördüğü gibi kimlik ve belgesiz Almanya'ya girmesi artık yasak. Yani Almanya Schengen'i kendisine artık uygulamıyor. Bu şekilde bir ifade var. Gerekçe de tabii ki mültecilerin artışı olarak gösteriliyor. Bu konuyla ilgili açıklama bu şekilde. Bir haber daha var. TUS'ta haksız puan başlığı hesaplamaların aday beyanına göre yapıldığı ileri sürüldü. Tıpta uzmanlık sınavı ikinci dönem sonuçlarındaki puan kesintilerinin adayların beyanına göre yapıldığı iddia edildi. Hekimler Birliği Sendikası Başkanı Gökhan Doğramacı, beyana dayalı sistem hataları açık, sınavlara olan güven zedeleniyor diyor ilgili haberde. Geçtik diğer gazete Akşam Gazetesi'ne. Akşam Gazetesi'nde Starlink'e Türk rakip başlığı var. Hemen bakalım. Selçuk Bayraktar, milli GPS için Musk'ın Starlink projesinde olduğu gibi alçak yörünge uydu takımı göndereceklerini söylüyor. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin milli küresel konumlama sistemi için hazırlıklarının son aşamaya geldiğini duyurdu. Bayraktar, insansız hava araçlarından kazandıklarımızı bu projeye harcıyoruz diye konuştu. İki uydunun hazır olduğunu, son anda fırlatmanın ertelendiğini söyleyen Bayraktar, ancak en kısa zamanda fırlatacağız. 100 kadar uydu olacak bu takımda. Egemenliğimiz açısından çok stratejik bir adım atmış olacağız diyor ilgili haberle ilgili. Anadolu'da TB3 testleri başlıyor başlığı var aynı zamanda. Kanatları katlanabilir TB3 SİHA ilk uçuşuna hazırlanıyor. Bayraktar, TCG Anadolu'da TB3 testleri yakında başlayacak açıklaması yapılıyor. Bir SİHA gemisi olarak tasarlanmıştı. Onunla ilgili, daha doğrusu oraya evrilmişti. Onunla ilgili testlerin de artık başlayacağı ifade ediliyor Akşam Gazetesi'nin ilgili haberinde. Gönül Elçileri Birleşmiş Milletler gündeminde. Emine Erdoğan'ın himayesinde 2012'de hayata geçirilen Gönül Elçileri projesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında düzenlenecek üst düzey yan etkinlikle anlatılacak. Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın ev sahipliğindeki etkinlikte Türkiye'nin koruyucu aile modeli anlatılacak. Küresel seferberlik çağrısı yapılacak deniliyor Akşam Gazetesi'nin ilgili haberinde. Geçtik şimdi diğer gazete Posta'ya.
Postada 32 maçlık rekor başlığı var. Fenerbahçe deplasmanda Kasımpaşa ile karşı karşıya geldiği maçta sahadan 2-0 galip ayrıldı. Sarı lacivertlerin gollerini 22'de Alan Saint-Maximin ve 39'da penaltıdan Dušan Tadić kaydetti. Fenerbahçe 32 maç üst üste yenilmeyerek Süper Lig rekorunu kırdı deniliyor. Şimdi sadece bu değil, diğer taraftan dün tarafların puanlarla ayrıldığı bir derbi de vardı tabii ki. Trabzonspor Beşiktaş maçından bahsediyorum. Bu son derece önemli çünkü bir yandan da Şenol Güneş'in Trabzonspor maçında ilk kez çıktığı, ona bir etkinlik de yapıldı. Eski Beşiktaş'ın da hocası bildiğiniz gibi Trabzonspor'un efsanesi. Dolayısıyla sporun gündemini önümüzdeki haftada Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Dolayısıyla tüm bu maçları, ayrıntıları konuşacağız. Spor müdürümüz Ali Emre Dedeoğlu az sonra bizlerle birlikte olacak. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. 50 sahte ihbarla her yolu denediler bugün. Posta gazetesinin manşeti. Bakalım ayrıntısına. Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran cinayetiyle ilgili 19 gün süren aramalarda kızın akrabalarının sistematik bir şekilde delil karartma eylemlerini gerçekleştirdiği, aile üyeleri tarafından 50'den fazla ihbar yapılarak ekiplerin dikkatinin dağıtıldığı söyleniyor. Yani ekiplere tuzak kurdular alt başlığı var. Köyün çeşitli yerlerine bırakılan terlikler Narin bulunmasın diye bir tuzaktı. Aramaların 7. gününde 28 Ağustos'ta Eğer Tutmaz Deresi'nde iş makinelerince bulunan terlik de Narin'e ait değildi. Çocuğun cansız bedenini dereye gizlediğini itiraf eden Nevzat Bahtiyar'a göre Narin'in kırmızı terlikleri tutanaktan amcası Salim Güran'ın arabasındaydı. O da cesetle birlikte terlikleri çuvala koymuştu. Narin'in terlikleri derede cesedinin konulduğu çuvaldan çıktı deniliyor. Trafoya kaçak yapan alet yalanı başlığı var. Narin'in muhtar amcası Salim Güran tutuklanan 11. kişi olan 15 yaşındaki Ramazan Atasoy'la yaptığı görüşmede o sondaki köşede bir şeyin düşmüş, sana ait bir şey, sondaki yamaçta yamacın köşesi taş diye bir mesaj atmış. Buna karşılık Atasoy da tamam henüz bende değil, tamam daha ölmemiş diye yazmıştı. Amca savcıya o şeyin trafodan kaçak elektrik almak için kullandığı alet olduğunu söylüyor. Ramazan Atasoy ise ikinci kez çağrıldığı ifadesinde ben böyle bir kaçak elektrik cihazı hiç görmedim, hiç duymadım açıklamasını yaptı. Yani her gün bir farklı ifadeyle aslında ekiplerin aklı bulandırılmaya çalışılıyor. Ekiplere tuzak kurdular başlığında olduğu gibi. Jandarmaya göre yangın çıkarıldı, elektrik kesildi deniliyor. Suriyelilerin kaldığı çadırın yakınında terlik bulunduğu iddia edilerek jandarma bu bölgeye yönlendiriliyor örneğin. Köyde yangın çıkarıldı. Arama kurtarma çalışmaları esnasında olağan dışı elektrik kesintileri oldu. İki şahsın bir kız çocuğunu köyün üst tarafına götürdüğü şeklinde ihbarda bulunuldu. Yine yanlış ifadeler de arama ekipleri Eğertutar Deresi'nden uzaklaştırılmaya çalışıldı. Bu eylemlerin bir kısmı Güran ailesinin üyeleri tarafından yapıldı deniliyor. Şimdi bu son derece önemli. Organize ve örgütlü bir cinayet olduğunu da ortaya koyan bir tablo elbette. Şimdi bu kadar profesyonelce aslında çalışılıyor. Bu iddialar bakalım sonunda nasıl bir tabloyu ortaya çıkacak. İtiraf edecekler mi?
Onlarca gündür sorgular devam ediyor. Her gün bir farklı ifadeyle, her gün bir farklı durum konuşulmaya başlanıyor ne yazık ki bu konuyla alakalı. Şimdi geçelim Türkiye Gazetesi'ne. Türkiye Gazetesi'nde bu nasıl iş usta başlığı var. Şikayet listesinde ilk sırada onlar var. Tamirat için usta bulmak mesele. Bulsanız bile uçuk fiyat istiyorlar. Ücret semte göre değişiyor. Fatura da vermiyorlar başlığı var. Masa başı işlere talep yoğunlaşınca usta ve zanaatkarların sayısı azaldı. Birçok meslekte usta çırak ilişkisi tarih oldu. Alttan yeni eleman gelmeyince ustalar değere bindi. İşi bilen bir usta plazada çalışan beyaz yakalılardan bile çok kazanıyor. Ancak bu durum suistimale de yol açıyor. Ustalar en basit iş için fahiş fiyat istiyor. İki ustayı arayıp 120 metrekarelik daire için teklif aldık. Teklif edilen fiyatlar arasında 4 kat fark var. Semte göre ücretler değişiyor. Çoğu usta fatura kesmiyor. Yevmiye için işi yarım bırakan, uzatan da epey çok. En çok şikayet alanlar da bu konuda ustalar deniliyor. Mesela işte isyan ettiren tablo diye bir tablo paylaşılmış. Boya badana 15 bin ile 40 bin lira arasında, elektrik aydınlatma 1500 ile 15 bin lira arasında, mimarlık dekorasyon 10 bin ile 500 bin lira arasında, mobilya döşeme 10 bin ile 50 bin lira arasında, su tesisatı 1500 lira ile 15 bin lira arasında, yalıtım mantolama 10 bin ile 200 bin lira arasında, yüzey döşeme 15 bin ile 50 bin lira arasında, zemin kaplamada yine 15 bin ila 40 bin lira arasında devam eden bir tablosu var bu konuyla alakalı. Seyahatin gözdesi demiryolu başlığına bakalım. 2024 yılında demiryolu istatistikleri açıklandı. Buna göre 8 ayda taşınan toplam yolcu sayısı 177 milyon oldu. Marmaray'la 143 milyon kişi seyahat etti. Yüksek hızlı trene ilgi de zirveye çıktı deniliyor. Çünkü örneğin İstanbul-Ankara arasında kendi aracınızla da gitseniz, uçakla da gitseniz, otobüsle de gitseniz hepsi pahalı. En uygunu tren olarak karşımıza çıkıyor. Son gazete Yeni Birlik Gazetesi. Yeni Birlik Gazetesi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geri adım yok başlığı var. Hemen bakalım ayrıntısına. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs konusunda izledikleri yolun doğru ve haklı olduğunu, bundan zerre kadar şüphelerinin bulunmadığını, dolayısıyla geri adım atılması, çelişkiye düşülmesi gibi bir durum olmayacağını söyledi. Kıbrıs konusundaki yeni dönem politikalarımız doğrudur, haklıdır ve hiç kuşkusuz devam ettirerek hedefe ulaştırılacak durumdadır. Hal böyleyken kendi kafa karışıklığını, çelişkileri ve bizim çelişkimiz varmış gibi yansıtmaya çalışanlar hatalıdır ifadesini kullanıyor ilgili haberde. Yeni Birlik Gazetesi'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili haberi işte bu şekildeydi. Bu haberle gazeteleri noktalıyoruz.